Hepinize iyi akşamlar. İftar sonrası Mikabot ile piyasa analizine an itibariyle başlıyoruz. Alışkanlık haline getirdik artık. AI Signal'la piyasada yapay zekamız ne diyor? Şöyle bir görelim. Çoğunluk sat sinyallerinde ve maalesef 9'un altında alım sayısı, pardon, evet alım sayısı olduğu için ve çoğunlukta sat olduğu için ve henüz Bitcoin'e al vermediği için şu an yapay zekaya göre piyasa riskli sevgili Mikabot takipçileri. Peki Bitcoin üzerindeki satış baskısını şöyle gözlemlemek istiyorum. Şu an durum kötü vaziyette. Bakın ben 5 gün veya bir haftadan beri İslam dünyasının bayrama geçişinde bu coinler üzerinde satış baskısı oluyor. Ve bayram dönemince piyasa iştahsız olduğundan bahsediyorum. Bayramın sonunda piyasaya tekrar para giriyor, nakit girişi oluyor. Ve aynı zamanda Mayıs döneminde biliyorsunuz FED'le alakalı etkinlikler var. Dolayısıyla yani ben bu dönemleri iştahsız olacağını Twitter'da da belirttim. Şimdi Bitcoin üzerine satış baskısı var. Peki şu an piyasa düşüş piyasası, diğer coinlerde neler var neler yok hep beraber görelim. Şu an bence bakmamız gereken yerlerden bir tanesi hacim payı. Evet, hacim payına baktığımızda Bitcoin'in hacim payının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şu an tamamen piyasa ABC Bitcoin'e göre şekilleniyor ve Bitcoin'in sert hareketler yapma ihtimali var. Burada hoşuma giden şeylerden bir tanesi GMT ve AP'nin halen ilk 4'te olması, ilk 5'te. Yani bu AP ile GMT hep böyle ilk 5'te. Çok ilginç. Yani önceden çok duymadığımız, 2 ay önce çok duymadığımız coinler artık bu eski popüler coinlerin hacmini çok çok ötesinde hacimler yapabiliyor. Trend olmaya başlamış. AP Coin de bu dönemler benim yıldızladığım coinler arasındaydı. <clears throat> Şimdi 3 tane sonucu biz birleştirelim. Yapay zeka göre piyasa riskli. Bitcoin'e ve toplamda 9 tane alım sinyali gelmeden piyasada alım yapmamak gerekir. İkincisi ise Bitcoin üzerinde satış baskısı maalesef devam ediyor. Üçüncüsü ise Bitcoin'de hacim payı o kadar yükselmiş ki Bitcoin'e sert hareketler görebiliriz ve altlar Bitcoin'in hareketine halen sert tepki verme özelliğine sahip. Yani şu an piyasa riskli piyasa olarak sınıflandırıyoruz. Evet, şimdi diğer raporlara bakmak istiyorum. Yani şu an hocam ben illa bu piyasada bile alım yapmak istiyorum. Sizin yapay zekanıza, Mikabotunuza rağmen. Evet, bununla alakalı modüllerimiz de var. Öncelikle şu anki piyasaya göre ayrışan coinleri görmek istiyoruz. Akıllı skorlar bakımından. Yani işte ben burada GMT'nin daha öne çıktığını görüyorum. AP'nin bile artık başını aşağı indirdiğini görüyorum. Dolayısıyla şu anki piyasada yani GMT biraz öne çıkıyor ve de EOS öne çıkıyor. Neden? Çünkü sol taraflarında artılar var.
Ve onun haricinde şurada çok güven veren coinler göremiyorum. Biraz Flux sanki iyi ama şu puan yeterli değil. Onu söyleyeyim. Burada hiçbir tanesinin puanı yeterli değil aslında adam akıllı ama işte GMT biraz daha öne çıkıyor. Bunu da söylemek isterim. EOS da şaşırttı biraz açıkçası beni. Şimdi şu anki piyasa koşulları altında ben BLS komutuyla birlikte tüm coinlerin üzerindeki alış ve satış baskısını tek bir komutta görmek istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, Shiba'da alış baskısı var ama daha çok düşüşle alakalı alış baskısı olduğu görülüyor. Şurada aşağı inelim. Ya aslında AP'nin de fena bir şey yok. Onu söylemek istiyorum. EOS'ta satış baskıları artmaya başlamış. GMT'yi biz bakalım nerelerde bulacağız. Aşağı doğru inelim. Hacmi iyi olan coinlerde. Darkcoin'in tekrar bir alış baskısı var. Evet. Şimdi ben burada LSGMT yazmak istiyorum. Daha kapsamlı görebilmek amacıyla. Evet, GMT satış baskısına maruz kalmaya başlamış. LS AP yapalım. Sonra EOS yapalım. AP'de son bir saatten beri satış baskısına sahip ve LS EOS diyelim. Evet, çok ilginç. Yani şu an böyle öne çıkmaya başlayan coinlerde bile satış baskısı var. Bu piyasanın düşündüğünden de riskli olabileceğini göstergesidir Mikabot takipçileri. Bakın dün de analiz yapmıştık. Piyasadaki riskten bahsetmiştik. Yani iştahsız piyasa var. Sadece 3 tane coin'de bir trend var ama onun haricinde coinler, altcoin'ler ölmeye başladı. Bugün de bu ölümün devamını görüyoruz. Şimdi peki şu anki hareketlerde bile biraz daha güven veren coinler hangileri? Bitcoin'in 5 dakikalık yukarı ve aşağı hareketlerine göre güven veren coinler <clears throat> yani biraz dar coin gibi gözüküyor. Şimdi şöyle söylemek isterim. Bitcoin yukarı çıkışına bu coin tepki vermemiş ama düşüşüne güzel tepki vermiş. Ama bu benim işime yaramaz. BSW coin'e bakalım. Bitcoin yükselince Bitcoin kadar yükseliyor. Bitcoin düşünce ne hikmetse Bitcoin'den daha fazla, daha az düşerek Bitcoin BTC paritesini değerleniyor. Burada BSW'ye şöyle bir yarım yıldız koyabilirim. XMR'ye baktığımda XMR'nin hacmi biraz daha yeterli olsaydı ben buraya koyardım ama güzel de, fena değil. Darkcoin var. Darkcoin Bitcoin geri çekildikçe ancak Bitcoin kadar düşüyor. Ama Bitcoin yükselince güzel yükseliyor. Bence bu rapor ilginç. Darkcoin bir çekilme mi yaptı, ne yaptı? Ben buraya yarım yıldız koymak istiyorum. Neden yarım yıldız? Çünkü piyasa şu an riskli. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Burada EOS da öne çıkıyor. Burada o zaman yarım yıldız koyuyoruz. Yani şu korelasyon şiddeti raporuna göre 5 dakika bunlarda incelediğimizde EOS'un ve aynı zamanda Darkcoin'in ve BSW coin'lerin biraz daha güvenilir hareket yaptığını görebiliyoruz sevgili Mikabot takipçileri.
Şu anki haliyle piyasada çok bakacağımız bence bir şey yok. Bunu çok net şekilde söyleyeyim. Bitcoin'in aynı zamanda destek dirençlerini bir sorgulayalım. Bitcoin'in destek dirençlerini sorguladığımızda maalesef kısa vadede destek kalmamış. Evet, içimizi kararttı Mikabot resmen. Gerçekten içimizi kararttı ama ben birkaç günden beri ciddi, ciddi anlamda nakite geçmiştim. Size de söyledim nedenlerini. Ama yine de böyle Mikabot'un bu kadar piyasayla alakalı her yönden iç karartıcı rapor verdiğini ve sinyal ürettiğini çok görmedik. Bu dönemi normal karşılıyorum. Çünkü bayrama girerken İslam dünyası genelde böyle oluyor ve aynı zamanda FED etkinlikleri var. Dünyada bir gerginlik var. Bunları ben doğal karşılıyorum ama hafta içi salı ve çarşambadan itibaren ben bir piyasalarda düzenleme bekliyorum. Evet, şu anki piyasa bu şekilde. Bu tür videoların devamı gelmesi niteliğinde beğenilerinize bakarak ben videolara devam edip etmeyeceğimi karar vereceğim. Yorumlarda soru sorabilirsiniz. Tecrübelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Size biz yanıt veririz. <clears throat> O zaman umarım yararlı olmuştur diyerek tekrar iyi akşamlar diliyorum.